Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs!
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Yankee go home, Yankee go home, go home! Askerinle, üstlerine, hamburgerinle de bol. Askerinle, üstlerine, hamburgerinle de bol. Coca-Cola ve Madonna bir de yanında McDonald's. Coca-Cola ve Madonna bir de yanında McDonald's. F B I ile C I A ile nice canlar yaktınız. F B I ile C I A ile nice canlar yaktınız. Yankee go home, Yankee go home, Yankee go home, go home. Yankee go home, Yankee go home, Yankee go home, go home. Askerinle, üstlerine, hamburgerinle de bol. Askerinle, üstlerine, hamburgerinle de bol. Dolmabahçe önlerinde demirlemiş gemiler. Dolmabahçe önlerinde demirlemiş gemiler. Harun Deniz altmış sekiz denize döküldü Yankiler. Harun Deniz altmış sekiz denize döküldü Yankiler. Yankee go home, Yankee go home, Yankee go home, go home. Yankee go home, Yankee go home, Yankee go home, go home. Askerine üstlerine hamburgerin telefon. Askerine üstlerine hamburgerin telefon. Gidelim makarnı, le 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 hanım, le hanım, le hanım, sor bir sen nişanı be, gözüme vura vura çürüttüm sol yanı le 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 hanım, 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 sor bir sen nişanı be, gözüme vura vura çürüttüm sol yanı le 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 hanım. Aslılar bizi yıldıramaz. Aslılar bizi yıldıramaz. Aslılar bizi yıldıramaz. Şeriata faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata faşizme, karanlığa geçit yok.
Ne oldu şimdi? Abi şu anda verdiğimiz bir karar yok. İskeleye yanaştırılmıyoruz. İskeleye tekrar yanaştırılması için baskı yapıyorlar arkadaşlar.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Ayhan abi nerede?
Var olsun A B D emperyalizmi. Var olsun A B D emperyalizmi.
Köşeyi kaçtı.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Ne yok efendim? Köşk.
Tamam. Tamam. Biz de işgal ettik. Geri, geri inmiş. Sence gider inmiş. Hayır, geri gidiyor. O da geri gidiyor.
Tamam efendim, ben bekliyorum ya.
Ha. Hayır, hayır, o kalkmış, pardon. Geri gitmiş. Nereye gitmiş?
Birini almış.
Arabaları götürelim mi? Arabaları götürelim mi?
Bakın, bakın efendim, ben döndüm takdir ediyorum gemiyi. Yani çok kötü hadiseler olacak. Yani bunu çok iyi anlıyorum. E nasıl? Hesabını tabii diğer vatandaş da var burada efendim. Şimdi bizi ediyorlar bizi. Bunun karşılığı ne yapabileceğiz ki? Yani üç tane personelle bunları kılıç kalkan mı oynayacağız?
Var olsun A B D uşakları!